Sinir sisteminizi rahatlatmak ve stres seviyenizi düşürmek için bazı besinler oldukça etkilidir. İşte sinirlerinizi yatıştırmaya yardımcı olabilecek üç besin. Badem, magnezyum açısından zengin bir besindir. Magnezyum, vücutta stresin ve anksiyetenin azaltılmasında önemli bir rol oynar. Sinir sisteminin düzgün çalışmasını destekleyerek, vücudun doğal bir şekilde gevşemesine yardımcı olur. Günde bir avuç badem tüketmek, stres seviyenizi kontrol altında tutmanıza yardımcı olabilir. Muz, potasyum bakımından zengin bir meyvedir ve bu da kasların gevşemesine ve sinirlerin yatışmasına yardımcı olur. Ayrıca muzda bulunan B altı vitamini, serotonin üretimini artırarak ruh halinizi iyileştirir ve stresle başa çıkmanızı kolaylaştırır. Her gün bir muz tüketmek, sinirlerinizi sakinleştirmenin doğal yollarından biridir. Yoğurt, probiyotikler içerir ve bu probiyotikler bağırsak sağlığını iyileştirerek ruh haliniz üzerinde olumlu etkiler yaratır. Sağlıklı bir bağırsak mikrobiyomu, stres ve kaygıyı azaltmada etkilidir. Yoğurt ayrıca B vitaminleri açısından da zengindir ve bu vitaminler, sinir sisteminin düzgün çalışmasına katkıda bulunur. Günlük diyetinize yoğurt eklemek, hem sindirim sisteminizi destekler, hem de sinirlerinizi rahatlatır. Bu besinleri düzenli olarak tüketmek, sinirlerinizi yatıştırmada ve stres seviyenizi yönetmede yardımcı olabilir. Bunun gibi daha fazla içeriğimizin gelmesini istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.